Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeniliklerle sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar, başarılı ve karizmatik oyuncu Alp Navruz sosyal medya hesabında yepyeni pozlar paylaştı. Ben de bu güzel paylaşımı kanalımda sizler için video halinde yayınlıyorum. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar, videolarımı beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.